Gerek yok. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu videoya 15 like gelirse abonelerimden 2 kişiyle oynayacağım. Sedat'la ya da Miraç'la ol. Gördün. Gördün. Araba mı?
Arkadaşlar
Abi. Bir durun bir.
birbirimizi bırakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu yine değişmeyen ekipleyim. Bundan sonra video saatlerimiz de değişti. Asrına girebilecek. Hafta sonu inşallah girebilirse gelecek oyunlara. Yani videoya gelecek. Videolara işte yine konuşamadım.
Diye.
Video saatlerimiz 2 ya da 3 gibi değişecek. Gerçi videolarımız akşam 8'de izleniyor ama sıkıntı değil. Bundan sonra 4.15'te video çekmeye başlayacağız. Daha kanalımız daha çok büyürse canlı yayında izleyebilirsiniz bizi. Canlı yayınlarımız da ya YouTube'da olur, TikTok'ta olur ya da Trova'da olabilir. Neyse işte ben onları hepsini ayarlarım. Abonelerimiz büyürse inşallah. Yine Erangel gireceğiz. Güzel oynayacağız bugün de inşallah. Takım başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz da bekle.
Başladım.
Bekle.
Bekliyorum.
Eğer arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse diğer videoda Livik oynayacağız.
Eğer yok. Aslında ben ona bir şey koyabilirim. Arkadaşlar bu videoya eğer çok değil, 50 değil, 30 da değil, 20 de değil, 13 like gelirse, hatta biraz yükselttim, 15 like gelirse abonelerimden birisiyle oynayacağım. Hatta
Hadi fırsat fırsat.
hadi bakayım. Hadi. 15 like gelirse abonelerimden 2 kişi seçeceğim.
En çok puan alan. Abi 2 3 tane 3 kişi de Miraç'la biz seçelim. Biz de seçek.
Tamam, ben size söyleyeceğim. Eğer uygunsa 15 like'a 2 kişi seçeceğiz arkadaşlar. 2 kişi.
13 like gelirse. Yok pardon, 15 like gelirse.
Abi buraları böl de
Ama sadece oynayacağım diye ekibe almayacağım.
Emre istek atıyor.
Alma alma.
Kabul etme, kabul etme.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum.
Hatta hatta sil onu arkadaşlıktan sil.
15 like gelirse 15 like gelirse 2 kişiyle oynayacağım abonelerimle.
Eren abi ekibe gelmeyecekler değil mi?
Ekibe değil kankam, sadece video amaçlı.
Ha.
Hatta daha da çok oynayabilirim. Sadece 15 like arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Hadi ne bu çok boş yaptık ya.
Var var, şansımız yüksek de işte olmuyor.
Ya Emre şansımız Emre varken iyiydi.
Hatta onu dün de düşündüm.
Yani Emre yokken de iyi. Şimdi de iyi oynuyoruz.
Emre yokken de iyi.
Aynen Emre yokken hem ekipte kavga olmuyor. Ne güzel geçiniyoruz, oynuyoruz. Ama Emre olunca
Kavga. Doğru mu?
doğru demiyor mu Sedat? Doğru demiyor mu?
Doğru.
Araba geldi. Ben yanıma geldi de
Nereye geldi? Gösterin. Neredesiniz siz? Miraç bizden ayrılmasaydın keşke.
yok siz ölürsünüz diye ben Çernobil'e gittim. Ama
Ha, güzel düşündün.
işte ama adamlar.
Aa, pingim yükseliyor.
Abi senin videolarını izliyorum hiçbir film 115'ten yukarı çıkmıyor.
Çıkmıyor çıkmıyor, sadece orada kalıyor. Ekran kaydını açınca sadece şey oluyor. Ping yükseliyor, tekrar geri geliyor. Ekran kaydını açmazsam normal 20'de sabit kalıyor. Ekran kaydı şey yiyor ya. Neydi lan adı? Adını unuttum onun. Neyse boşver.
Abi keşke iki adam gelse de bir fight yaşasak.
Vallahi bizim buraya gelmedi.
Gelmedi galiba.
Geldi mi Sedat? Geldiyse ben yokum. Gelmedi galiba.
Hı. Evet. Gelmedi, gelmedi.
Yani ya geldi ya da gelmedi.
Gelmedi.
<laughs> Bir ara YouTube'da canlı yayın açmayı düşündüm. Hani şu ekran yansıtma olayı var ya.
Evet.
YouTube canlı yayında.
Yüzüm, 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 yüzüm.
İşte o benle bilgisayar olmadığı için yapamıyorum.
Bir anda pat diye yüzüm gelmiyor değil mi?
Yo.
Anne, Eren
Aslında geliyor da.
Ama kameradan uzak durmamız gerek.
abi.
Kapatıyorum.
Kamera, ön kameradan.
Eren abi. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Efendim. Video ortasında mı söylenir? Gitsene. Nerede bu? Bari yanına gidelim. Gel Sedat.
Abi yoldan şey yapsaydık, araba bulup gitseydik ha. Abi orada kal.
Niye? Lan lan lan.
Canını azaltacaktım ya. Yanlışlıkla aldım. Aha.
Şu Scarlet'i ben alabilirim.
Arkana bak.
Araba mı var?
Arka
Abicim. Bir durun bir.
birbirlerimize bırakalım.
Sırayla mı gönderiyorlar sizi ya? Allah Allah.
Nasıl bir yer? Güzel mi? Atladığımız yer.
Geldim.
Camı kırdım. Neredesin sen? Sana doğru geliyorum.
Abi
İşte her maç yapmayacaksın. Her maç yapmayacaksın.
Arada bir yapacağım işte.
Tek maç yapacaksın ki tutulsun. Aradan birkaç süre geçtikten sonra yapacaksın tekrar.
ben karşılaştığım adam şu an burada.
Tavayı versene.
Bizim oyuna gelmiş şanslı. Ve abi ye bir tava al bakayım tavanı. Evet. Eren abi tavanı aldı.
Şu mermiyi de alayım. Ya oğlum bütün mermiyi alıyorsun ya.
Mısın?
Gel Miraç'ın yanına gidelim. Oğlum Galata Kulesi'nde mi kaldırmışlar?
Evet.
Abi oyunun yarısı abi oyunun yarısı beğenmemiş, kulesi kaldırmışlar.
Ben sadece bal kabakları kalktı sandım.
Galata Kulesi bile suçu ne ya?
Yo, ben Galata Kulesi'ni beğenmiştim.
Ben de. Bir de kız kulesi gelseydi.
Diyor abi çok pusucu oluyor diyormuşlar.
Kulesi neymiş?
Marked a location.
Ben de.
4x var bende, dur. Bari şununla bakayım.
Marked a location.
Adamlar
Abi çok dibe durmayalım.
işaret atın.
Lan yanlışlıkla işaretledim, dur ona gitme.
Adamlar
Miraç bana 8x alabilir misin param varsa?
abi vallahi bende de yok. Senin kaç jetonun var abi?
Oğlum. Benim şu an 15 liram var.
15 liram. Bende de. Abi adamlar ben öldüreceğim.
Marked a location.
Şurada.
Tamam alırım ben onu, bekleyin.
Tek kişi gibi gözüküyor.
Birkaç lira para bulsam. 6x alabilir misin? 6x. 6x. Konuşamıyorum.
Abi sen de daha şimdi yeni mi söylüyorsun?
6x.
Jetonumu harcadım bile. Yok abi 8 x almadım, şey aldım.
Aldın mı 8x'i?
Neydi? Mermi şey aldım, tutamak aldım.
Dur dur ben şeye bakacağım. Burada para varsa.
Kanka tekrar bir şey atsana işaret.
Ayak sesi var.
Şeyde de bak sıkıyor.
Marked a location.
Hemen şurada.
Help! Watch out! Watch out!
Nereye sıkıyorlar? Nereye sıkıyorlar?
Watch out!
Geliyorum.
Marked a location.
Savaştırmışsınız.
Marked a location.
Tamam.
Ya
Serhat sana geliyorum. Sedat sana geliyorum.
Please recall me.
biriniz beni çağırsın.
Dur dur çağıracağız dur.
Ya,
Lan abicim. Adam nerede? Nerede adam?
Önümüzde.
yeter kanka Sedat kanka ben yanınızı.
Geliyor.
Sen
Buradan gelecek.
git, sen git. Abi Sedat gitsin mi? Hemen geliriz zaten.
Bir kişi
Aa, arkadan sıkmış.
ya.
Sıfır artı abi ya.
Lan arkadan sıkmış. Oha. İki kişiymiş bunlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Adamlar herhalde orada iki kişi falandı. Bizim de 3 kişi olmamıza rağmen Miraç'ı vurdular. Ondan sonra Sedat'a bomba attılar. Zaten videoda izlersiniz. Benim anlatmama gerek yok. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu videoya 15 like gelirse abonelerimden 2 kişiyle oynayacağım. Sedat'la ya da Miraç'la olacak. Genelde Sedat olacak ama Sedat benim sağ kolum olduğu için ilk başta takım onu aldığım için 2 kişi gelecek. Yani toplamda 4 kişi olacağız.
Abi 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 50 like gelirse iki kişi al.
4 kişiyle oynayacağız. Dediğim gibi 15 like gelirse
Çünkü 15 like hemen gelir.
15 like gelsin zaten.
Abi bak abi 50 like'da iki kişi al bence bak.
Direkt keşfete düşeriz. 50 like da gelirse 3 kişiyle oynayacağım.
Sana tavsiyem bu. Abi bence 50 like'da değil mi?
50 like'da mı gelsin?
Sedat.
Allah
50 like olmaz.
olmaz zorlar.
Ya bir şey olmaz bak.
Zorlar kankam, zorlar.
Ya bir şey 40 olsun.
Olmaz.
Tamam.
15 like gelirse 2 kişiyle.
Eğer 50 olursa
Abi bak abi bence
15 like gelirse 2 kişiyle. 50 olursa yine 2 kişiyle.
bir kişiyle oyna. Çünkü bak ben de olurum, hem güzel ekip oluruz yani. Güzel şey top güzel kişi gelirse yani güzel oynarız diyorum. İki kişi seçme bence.
15 dakika kalsın ya. Bir de
Abi,
aynen aynen.
15 like'da 2 kişi gelsin kankam.
abi bence bir tane abi bir tanesi.
15 like'da. Yok kankam, öyle olmaz.
Abi bana haksızlık olmuyor mu?
Haksızlık olur. 2 kişi olsun.
Siz orada oynayacaksınız.
Sürekli öyle devam edeceğim. Daha iyi olur.
Ben takımda boş boş dolanacağım.
Lan zaten her gün seninle oynuyoruz ya.
Tamam abi ya.
Bak yine küstü. Lan bu bizim için daha iyi.
Ha tamam. Ha tamam abi.
Hem şey oluruz.
Ha tamam abi.
Daha çok seviliriz. Anlıyor musun? He tamam abi.
Evet tamam abi.
Ben bir şey istemiyorum.
Neyse arkadaşlar, 15 like'da 15 like gelirse abonelerimden 2 kişi oynayacağım. Alttan da kanalıma abone olursanız daha da çok büyürüz. Yine de söylüyorum, like atmayı unutmayın. Daha çok şey oluruz yani, keşfete düşeriz. Daha çok büyürüz.
Hı hı.
Ailemiz daha çok büyür.
Hı.
Böylelikle daha da güzel yerlere geliriz. 15 like geçtikten sonra 20 like yaparız. Yine iki kişiyle oynarız. Öyle devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.